Acı acı çalan telefon sizi uykudan uyandırıyor. En iyi arkadaşınız olan şehirdeki en iyi dedektif telefonun diğer ucunda. Açıklamaya zamanım yok. yirmi dakika içinde şehirden ayrılacağım. Önümüzdeki bir iki hafta benim yerime geçmen gerekiyor. Benimle iletişime geçmeye çalışma diyor ve kapatıyor. Telefon elinizde yatağınızda oturup odanın karanlığına bakarken öylece kala kalıyorsunuz. Sabah ilk vakanızla uğraşmak zorundasınız. Endişeli bir adam arkadaşınızın iş yerine dalıyor. Bir giyim mağazasında kasiyer olarak çalışıyorum. Geçen gece mağazayı ben kapayacaktım. Parayı sayarken oda bir anda kapkaranlık oldu. Ampulle ilgili bir sorun vardı. Masaya çıkıp ampule dokundum ama elimi yakınca birden geriye sıçradım ve yere düşüp bilincimi kaybettim. Kendime geldiğim zaman para gitmişti diyor. Odayı dikkatli bir şekilde inceliyorsunuz ve bu adamın yalan söylediğini anlıyorsunuz. Size bunu düşündüren ne? Kasiyerin size bahsettiği ampul L E D'ti. Öyle ampuller ısınmaz. İlk gerçek vakanız sizi acıktırıyor. Yiyecek bir şeyler almak için en yakındaki restorana gidiyorsunuz. Fakat içeri girer girmez birinin öfkeli bir sesle bağırdığını duyuyorsunuz. Bir garson ve bir müşteri tartışıyor. Tavuk kanadı da sipariş ettiniz ve bu yemeğin parasını da ödemek zorundasınız, diyor garson. Müşteri yorgun ve uykulu görünüyor. Fakat bunu sipariş etmedim. Daha buraya geleli bir saat olmadı. Evet, biraz içim geçti ama bu siparişimi hatırlamayacağım anlamına gelmez. Araya girmeden edemiyorsunuz. Bu adamın tavuk kanadı sipariş edemeyeceğini çok iyi biliyorsunuz, diyorsunuz. Bunu nasıl çözdünüz? Duvardaki bir notu gördünüz. Bugün mutfak on üçe kadar çalışıyor. Şu anda saat on beş. Adam bir saattir orada olduğunu iddia ediyor. Demek ki mutfak kapandıktan sonra gelmiş. Olaydan sonra başka bir kafede yemek yemeye karar veriyorsunuz. Fakat kafeye yaklaşınca ağlayan bir kadın görüyorsunuz. Yolun karşısına geçecektim ki bir kadın çantamı kapıp kaçtı. Bu kafeye girdiğini gördüm. Eşyalarımı geri almama yardım eder misiniz? Diyor. Kafeye giriyorsunuz. Ah, işte çantam. Şu iki kadının arasında. Ama hangisinin aldığını anlayamıyorum. Yüzüne dikkatlice bakacak vaktim olmadı, diyor. Hangi kadının suçlu olduğunu anlamak için fazla zamana ihtiyacınız yok. Soldaki kadın suçlu. Sağdaki kadının sol kolu alçıda. Çantayı o almış olsaydı sağ tarafına koyardı. Böyle olaylı bir günden sonra yorgun düşüyorsunuz. Başınızı yastığa koyar koymaz uyuyorsunuz. Ama sadece birkaç saat sonra uyandırılıyorsunuz. Yeni bir gün, yeni bir vaka. Sonunda geldiniz. Sandalyeye bağlanmış olan adam sizi gördüğüne çok mutlu oluyor. Dün gece biri evime girdi. Beni bağladı ve bütün değerli eşyalarımızı çaldı.
Bu sabah erken saatte gazeteleri bırakmak için postacımız geldi. Benim yardım bulmak için bağırdığımı duyup polisi aramış olmalı. Neyse ki bütün eşyalarımız sigortalıydı. Ama umarım bu sorunu karım öğrenmeden çözebilirim. Sigorta dolandırıcılığı girişiminde bulunmaktan adamı tutukluyorsunuz. Neden? Gazetelerin posta girişinin yakınında ve yerde değil de koridordaki masada durduğu dikkatinizi çekti. Biri onları oraya koymuş olmalı. Bunu yapan ancak evin sahibi veya suç ortağı olan karısı olabilir. Polis geldikten sonra adamın evinden çıkıyorsunuz ve hemen o anda yeni bir çağrı alıyorsunuz. Selma Hanım, komşusu Mine Hanım'ın çamaşırlarını çaldığını iddia ediyor. Kadın çamaşırları arka bahçeye sabah onda astığını söylüyor. İki saat sonra evden çıkınca Mine Hanım'ı çantasına koyarken gördüğünü anlatıyor. Ben yapmadım, yalan söylüyor. Diğer kadın öfkeli görünüyor. Etrafa bakınıyorsunuz ve Selma Hanım'dan komşusuna iftira atma suçundan sizinle karakola gelmesini istiyorsunuz. Selma Hanım'ın yalan söylediğini nasıl anladınız? Dışarıda dondurucu bir soğuk var ve çatılarda kar var. Islak çamaşırlar iki saat içinde donardı ve onları katlayıp bir çantaya koymak imkansız olurdu. Telefonunuz yine çalıyor. Müzede çalışan bir kadın arıyor. Bana yardım etmelisiniz diye bağırıyor. Müzeye gittiğiniz zaman size hikayesini anlatıyor. Dün iş yerinde geç saate kadar kaldım. Bazı belgeleri hazırlamam gerekiyordu. Bu masada oturuyordum. Yukarıdaki ışıklar kapalıydı ve tek ışık kaynağı masamdaki lambaydı. Müzik dinlerken birdenbire masanın sağ tarafında bir gölge gördüm. Onun açık pencereden atlayan bir insan olduğunu fark ettim. Tepe ışıklarını hemen yaktım ve odamda tuttuğum antika bir vazonun ortadan kaybolduğunu fark ettim. Bu vazo yüz binlerce lira değerinde. Bu hikayeye inanmadınız. Neden? Tek ışık kaynağı kadının masasındaki lamba olsa masanın sağ tarafındaki bir gölgeyi fark edemezdi. Anlaşılan dedektif arkadaşınız gitmeden önce bütün tanıdıklarına iletişim bilgilerinizi vermiş. Şimdi de onlardan birinin yardımınıza ihtiyacı var. Mağazasına varıyorsunuz. Birkaç saat önce oraya karısına pahalı bir elmas yüzük almayı planlayan bir müşteri gelmiş. Fakat mağazadayken biri adamın cüzdanını çalmış. Müdür sizi arayan oydu. İçeride bulunan bütün müşterilerden siz gelene kadar kalmalarını istemiş. Tüm o insanlara dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Kısa sürede cüzdanı kimin aldığını buluyorsunuz.
Ortadaki adam aldı. Sağ kolunda bir bandaj var fakat gerçek bir bandajın olması gerektiği gibi ceketin altına saklanmamış, üstüne sarılmış. Sağlam kahverengi bir kapıyı çalıyorsunuz. Kafasında bandaj olan bir kadın yanınızda duruyor. Kapıyı bir adam açıyor. Affedersiniz, bir saat önce pencerenizden bir saksı düşmüş ve bu hanımın başına çarpmış. Onu hastaneye götürmek zorunda kaldım. Şu an iyi ama aldığı hasarı telafi etmelisiniz. İçeri girebilir miyiz diyorsunuz. Adam sapsarı kesiliyor ama sizi içeri alıyor. Bu doğru olamaz. Pencerelerimiz kapalıydı çünkü eve daha yeni döndük. Eve tam olarak siz gelmeden iki dakika önce geldim diyor. Adamın yalan söylediğini anlayıp polisi çağırıyorsunuz. Bunu nasıl anladınız? Mutfakta içinde kaynayan su olan bir tencere gördünüz. Adam eve gerçekten birkaç dakika önce gelmiş olsa suyu kaynatmaya yetecek zamanı olmazdı. Şimdi de sizin arkadaşınızın yardıma ihtiyacı var. Arkadaşınızın bir marketi var. Elindeki yüz dolarlık kağıt para ani bir rüzgarla elinden uçmuş. Para sırra kadem basmış. Arkadaşınız parayı müşterilerden birinin aldığını düşünüyor. Ama hiç kimse parayı çaldığını kabul etmek istemiyor. Bütün müşterilerin arkadaşınızın odasına geçmesini istiyorsunuz. Derken bir kadın, hırsızlıkla suçlandığıma inanamıyorum. Buyurun çantalarımı şimdi kontrol edebilirsiniz diye bağırıyor. Lütfen benimle ofise gelin, durumu orada anlarız diyorsunuz. Kadın sizinle gelmeyi kabul etmeyince polisi çağırıyorsunuz. Neden? Kadın yüz dolarlık kağıt paranın üstünde duruyor. Sizinle odaya gelirse herkes parayı görür. Ertesi gün hava yağmurlu ve kasvetli. Bir sonraki vakanıza geçiyorsunuz. Araştırmak için büyük bir uluslararası şirketin merkezine gitmeniz gerekiyor. Sizi arayan kız İrem orada çalışıyor. Öğle yemeğinden az önce döndüm ve birisinin bir saat önce insan kaynakları müdürümüzü bayılttığını öğrendim. Olay sırasında iş yerinde olan kişileri sorguluyorsunuz. Leyla iş başvurusu için oradaymış. İnsan kaynakları müdürüne biraz kızgın olduğunu söylüyor. Onu çok bekleterek randevu saatini geçirdiğini anlatıyor. Kız yine de asla kimseye vurmam. Kaldı ki bunu yapamayacak kadar güçsüzüm diyor. Pazarlama bölümünde çalışan Giray, insan kaynakları müdürünü işe geldiğinden beri görmediğini iddia ediyor. Sabahın erken saatlerinden öğle yemeğine kadar bir toplantıda olduğunu söylüyor. Araştırma ve geliştirme bölümündeki Cem, cappuccino almak için bisikletle bir kahveciye gittiğini söylüyor. Daha yeni dönmüş. Bir anda insan kaynakları müdürüne kimin vurduğunu anlıyorsunuz.
Cem vurmuş. Bisikleti de giysileri de kuru ve temiz. Dışarıda yağmur yağarken bu nasıl mümkün olabilir? İrem'in iş yerinden çıkıyorsunuz ve telefonunuzun çaldığını duyuyorsunuz. Bilmediğiniz bir adresin yazıldığı bir mesaj geldiğini görüyorsunuz. Arabayla oraya gidiyorsunuz. Bir adam sizi büyük bir binanın kapısında karşılıyor. Adam titriyor. Büyük, karanlık bir koridora girince şeffaf bir sıvıyla dolu iki kutu görüyorsunuz. İçinde iki kadın süzülüyor. Kadınlar ikiz gibi. Adam, biri benim karım ama hangisi olduğunu çözemiyorum ve sadece bir kutuyu açmaya iznim var diyor. Kadınların etrafında dolaşıp inceliyorsunuz. Sonra içlerinden birini işaret edip bu sizin karınız diyorsunuz. Peki nasıl buldunuz? Adamın adı Mert. Motosikletçi ceketinde öyle yazıyor. Karısı da kolunda M harfi dövmesi olan kadın. Telefonunuz yine çalıyor. Bir mesaj geldiğini görüyorsunuz. Yazan dedektif arkadaşınız. Ekranda sadece şu yazıyor. Yardım et. Fakat o da başka bir günün hikayesi.